Tourismo sadece Mercedes-Benz'de sunulan ve kalkışlarda ya da düşük hızlı sürüş esnasında kaza riskini azaltan dönüş asistanı özelliğine sahip. Dönüş asistanı özellikle trafik ışıklarında bekleyen yayaların, araçların sürücü tarafından daha kolay ve daha iyi fark edilmesini sağlıyor. Bu özellik sollama esnasında da sürücünün en büyük yardımcısı. Aracın sağ tarafında bulunan radar sensörü aynada sürücü için kör noktada kalanları görünür kılıyor. Yayaları, bisikletlileri, motosikletlileri, araçları ve benzerlerini algılayan radar sensörü sayesinde dönüş asistanı hem görsel hem de titreşimle uyarıda bulunuyor. Uyarı sağ dikiz aynasında ve gösterge panelinde yer alan sarı kırmızı ikaz sembolleriyle sürücü koltuğundaki sağ titreşim motorlarının çalışmasıyla verilir. Sistem sağa dönüşlerde otuz altı kilometre saat hıza kadar tüm fonksiyonlarıyla aktiftir. Bunun yanı sıra sollamalarda da aracın sağındaki araçları algılamaya ve sürücüye sağ dikiz aynası üzerinde ve gösterge panelinde görsel uyarı vermeye devam eder. Dinlenme uzun yolda önemli ve güvenli sürüş kurallarından birisidir. Dikkat asistanı dinlenmeden sürüş yapan sürücülerin görsel ve titreşimle uyarılması esasına dayanır. altmış kilometre saatin üzerindeki hızlarda aktif olan sistem, sürüşün başladığı andan itibaren sürücünün sürüş profilini oluşturur. Bu profilden sapmalar ortaya çıkmaya başladığında uyarı verir. Sapmalar genellikle yorgunluk ve dikkatsizlik kaynaklıdır. Gösterge panelindeki görsel uyarı ve sürücü koltuğunda titreşimli uyarı ile sürücünün mola vermesi istenir. Böylece sürüş güvenliği artırılır. Önde giden araçla değişken olarak tanımlanmış bir güvenlik mesafesinin altına düşülürse A R T güvenlik bölgesi korunacak şekilde otobüsü yavaşlatıyor. Acil durum asistanı aktif acil fren sistemi olası gücünün maksimum yüzde yirmisi ile yumuşak bir frenleme başlatabiliyor. Sistem ayrıca dur kalk asistanı ile de ideal bir ikili oluşturuyor. Bütün bunlar sürüş güvenliğinin artmasını sağlıyor. Dönüş farı da sadece Mercedes-Benz'de sunulan bir güvenlik donanımıdır. Artırılmış dönüş güvenliği sağlayan dönüş farı, araç hızının kırk kilometre saatten düşük olduğu durumlarda dönüş sinyalinin başlatılmasıyla aktive olur. Böylece sinyal yönü ile aynı yöndeki sis farı dönüş farı özelliğine geçiş yapar. Bu geceleri optimize edilmiş aydınlatma sağlar ve sürücüye genişletilmiş görüş açısı sunar.
Adaptif hız sabitleyici ile bir bütün oluşturan dur-kalk sistemi kısa süreli dur-kalklarda sürüş konforunun yanı sıra güvenliğe de katkı sağlar. Araç iki saniyeden daha kısa süre hareketsiz kaldığında otomatik olarak kalkar. Hareketsiz kalma süresi iki saniyeyi geçerse gaz pedalına veya direksiyondaki fonksiyon tuşuna basılarak aktive edilir. Halojen farlarla karşılaştırıldığında bizenon farlar yüzde otuz oranında daha az enerji tüketerek yol yüzeyinin daha iyi aydınlatılmasına olanak sağlar. Bunun yanı sıra üç kat daha uzun ömürlüdür. Bizenon farlarda kısa ve uzun hüzme fonksiyonları için gaz deşarjlı lambalar kullanılır. Kısa hüzme ve uzun hüzme arasındaki ışık dağılımı otomatik olarak ayarlanan bir mercekle düzenlenir. Gün ışığına yakın ışık kalitesi sağlar. Gaz deşarjlı ampuller yüksek gerilim, yüksek basınç ve yüksek sıcaklıkta çalışmaktadır. Bu nedenle bu tür ampullerin değişimi mutlaka gerekli teknik bilgi ve donanıma sahip kalifiye kişiler tarafından yapılmalıdır. Yetkili Mercedes-Benz servisinden destek alınmalıdır. Aksi takdirde yapılacak hatalı bir işlem hayati tehlikelere yol açabilir. Otobüslerin uzunluğu nedeniyle özellikle geri manevralar zorlu olabilir. Geri sürüş kamerası bu zorlu durumlarda sürüş güvenliğini önemli ölçüde artıran, riskleri minimuma indiren bir özelliktir. Geri vites konumu seçildiğinde sistem aktive olur ve arka kameranın görüş alanı kontrol paneli ekranına yansıtılır. Geri manevra sırasında sürücü aracın arka kısmında olması muhtemel yayaları, bisikletlileri ve araçları bu donanım sayesinde rahatlıkla görebilir. Kameranın yıkama özelliği sayesinde görüntü her ihtiyaç anında daha nettir. Güvenli sürüş için özellikle geceleri sollamalar sırasında aracın arka uç kısımları görülebilir olmalıdır. Arka tamponun sağ ve sol uç kısmında yer alan led özellikli takip lambası sollamalar ve geri manevralar sırasında sürücüye büyük kolaylık sağlar. Karanlıkta aracının arka uç kısımlarını da rahatlıkla görebilen sürücünün üzerindeki sürüş baskısı azalır. Yokuş kalkış desteği durdurma freninin genişletilmiş bir işlevidir. İstenmeden ileri veya geri kaymayı önleyerek yol güvenliğini artırır. Böylece kalkış ve manevra yapmak daha rahat hale gelir. Yokuşta tutma işlevi kontak açıldığında ve sürücü kabini kapısı kapatıldığında aktif hale gelir. Sistemin temel işlevi araç dururken fren pedalı tarafından uygulanan son fren basıncını uygulamak ve sürdürmektir. Düğmedeki bir gösterge lambası işlevin etkin olduğunu gösterir.
Eğer istenirse yokuşta tutunma işlevi düğmeye basılarak devre dışı bırakılabilir. Fonksiyon düğmeye tekrar basılarak veya kontak açıldıktan sonra sıfırlanır. Bu sistem basitleştirilmiş çalıştırma özelliği sayesinde istem dışı ileri veya geri kaymayı önleyerek sürüş konforunu ve güvenliğini artırır. Ayrıca sistem sayesinde ileri ve geri, yokuş yukarı ve yokuş aşağı rampalarda aşınan parçalarda daha az yıpranma olur. Bu da servis, bakım ve maliyetlerini de ciddi ölçüde azaltır. Park asistanı geri vites manevralarında otomatik olarak aktif olur. Arkadaki sensörler olası engelleri algılayarak sağ ve sol aynalardaki renkli led ışıklarla sürücüye görsel uyarı verir. Engele bir buçuk metre mesafe kaldığında yeşil led yanar. Uyarı mesafe seksen santimetreye düştüğünde sarıya ve kırk santimetreye düştüğünde de kırmızıya döner. Ayrıca geri görüş kamerası ve geri sürüşte sesli ikaz da devrededir. Bu üç özelliğin eş zamanlı çalışmasıyla geri sürüş manevrası ve park daha güvenli hale gelir. Araçların tüm bagaj kapaklarında ayrı ayrı sensörler bulunuyor. Bu sensörler açık kalan bagaj kapaklarının sürücü gösterge panelinde görülmesini sağlıyor. Açık kalan bagaj kapakları için uyarı seviyesini artırmak amacıyla Tourismo dahil olmak üzere diğer tüm şehirler arası otobüs modellerimize görsel uyarı ile birlikte sesli uyarı da eklendi. Bu uyarılar sayesinde bagaj kapaklarında oluşabilecek mekanik problemlerin önüne geçilerek muhtemel onarım maliyetleri ortadan kaldırılıyor. Kısaca P P C olarak adlandırılan öngörülü sürüş sistemi yolları tanıyor ve sürüş tarzını optimize ederek yakıt tasarrufu sağlıyor. Sistem bunu dijital yol haritalarını ve G P S bilgilerini kullanarak vites seçimlerinde ve vites değişim zamanlarında optimizasyonla mümkün kılıyor. P P C Avrupa ve Türkiye otoyollarının yüzde doksan beşini kapsıyor. Sistemin çalışması için P P C'nin aktif duruma getirilmesi gerekiyor. Ayrıca tempomat veya A R T'nin devreye alınması da yeterli oluyor. Bunlar yapıldıktan sonra araç otuz kilometre saat hızının üstüne çıktığı andan itibaren P P C devreye giriyor. İstenildiği zaman sürücü tarafından ilgili menü üzerinden devre dışı bırakılabiliyor. Verimli bir kullanım ve P P C tolerans ayarı için hareket etmeden önce gösterge panelindeki asistan sistemleri ana menüsünde bulunan Eco Drive alt menüsündeki üst ve alt hız limitlerinin ayarlanması öneriliyor.
Ayrıca istenilen hıza çıkıldıktan sonra adaptif hız sabitleme tempomatının da devreye alınması gerekiyor. Burada önemli bir nokta var. Tempomatın araç azami hızına ayarlanması. Zira bu durum P P C ve EcoRoll sistemlerinin verimli çalışmasını etkiliyor. Hem yakıt tüketiminin düşük hem de sürüş hızının yüksek ve varış süresinin kısa olabilmesi için önerilen optimum ayarda tempomat hızının doksan beş kilometre saatte ve EcoDrive alt menüsündeki üst ve alt hız toleransının da beş kilometre saate ayarlanmasında fayda var. Böylece bir yokuş inişi öncesinde öndeki araçla aradaki mesafe en yüksek seviyedeki motor torkunu ideal bir şekilde kullanmak ve yakıttan tasarruf etmek için zamanında optimize edilebiliyor. Öngörülü sürüş sistemi aktif bir şekilde kullanıldığında gösterge panelindeki P P C simgesi yeşil yanıyor. Otomatik şanzımanlı araçlarda bu sistemin yakıt ekonomisi manuel şanzımana göre daha yüksek olmakla birlikte ortalama yüzde dört oranında yakıt tasarrufu sağlanabiliyor. Mercedes-Benz araçlarında hız yirmi saniye boyunca seksen kilometre saatin üzerinde olursa elektronik seviye ayar sistemi E N R tarafından karoseri otomatik olarak yirmi milimetre alçaltılıyor. Böylece yüksek hızda aracın alt kısmından geçen hava akımı ve bu havanın sürtünmesi nedeniyle oluşan yakıt tüketimi azaltılıyor. Bu sistemin diğer önemli bir avantajı da yirmi milimetre alçalan araç gövdesinin sürüş emniyetini artırmasıdır. Bu durum aracın yola tutuşunu arttırıyor. Hız altmış kilometre saatin altına düştüğünde karoseri otomatik olarak normal sürüş seviyesine geri dönüyor. Bu sistem sadece Mercedes-Benz araçlarında bulunuyor. Doğru lastik basıncı sürüş güvenliğine katkıda bulunur ve yakıt tüketimini önemli ölçüde azaltır. Kablosuz lastik basınç izleme sistemi ile sürücü gösterge panelindeki çok işlevli L C D ekranda aracın tüm lastiklerinin hava basıncı sürekli olarak izlenebiliyor. Bu elektronik güvenlik sistemi sayesinde lastik basınçlarında yaşanan kayıplar belirli sınırlar dahilinde görüntülenebiliyor. Sensörler lastik basıncını hem araç hareketsizken hem de hareket halindeyken kaydediyor. Sürücülerin ekonomik sürüşle ilgili doğru zannettikleri yanlış uygulamalar her zaman olabiliyor. Eko sürüş asistanı bu yanlışları bulup düzeltmek için çalışıyor. Kısaca E D F olarak adlandırılan sistem sürüşle ilgili değerlendirmeler yaparak geri bildirimde bulunuyor. Ekolojik ve ekonomik sürüş tutumunu destekleyen bu sistemin değerlendirmeleri dört başlık altında toplanabilir. Eşit dağılımlı hız, boş viteste seyir, yavaşlama, frenleme ve durma, retarder yani motor freni kullanımı, gaz pedalı kullanımı. E D F'nin geri bildirimleri sürücülerde ekonomik sürüş bilincinin gelişmesine büyük fayda sağlıyor.
Mercedes-Benz'in yeni PowerShift şanzıman sistemi sekiz ileri ve bir geri oranlı otomatikleştirilmiş bir manuel şanzıman sistemidir. iki bin beş yüz Newton metre giriş torkuna sahip bu sistem şanzıman kumandası, motor devir sayısına, gaz pedalının konumuna, motor yüküne, aracın yük durumuna, sürekli fren sisteminin işletim konumuna ve yol eğimine göre elektropnömatik olarak en uygun vites geçişini sağlıyor. Bütün bunlar vites geçişlerinde verimliliği artırıyor ve yakıt tüketimini azaltıyor. Ayrıca debriyaj pedalı olmayan bu sistemde otomatik debriyaj kumandası sayesinde vites değişimlerinde kullanım hatalarından kaynaklanabilecek arızalar önleniyor. Volan, baskı, debriyaj balatası gibi parçalar güvence altına alınıyor. Sürücü vites değiştirme ve debriyaj basma yükünden kurtulduğu için yola daha fazla konsantre olabiliyor. Sürüş konforu ve güvenliği artıyor. Öndeki araçla güvenli takip mesafesini koruyan adaptif hız sabitleyici sistemi Mercedes-Benz yıldızının arkasındaki radar sensörüyle birlikte çalışıyor. Kısaca A C C olarak adlandırılan bu sistem sadece güvenliği artırmakla kalmıyor, sürüş kolaylığı da sağlıyor. Kötü hava koşullarında ve karanlıkta bile işlevselliğini kaybetmeyen radar, aracın iki yüz elli metreye kadar önünü ve yol genişliğinin tamamını izleyebiliyor. Önde giden araçla değişken olarak tanımlanmış bir güvenlik mesafesinin altına düşülürse A R T güvenlik bölgesi korunacak şekilde otobüsü yavaşlatıyor. Acil durum asistanı aktif acil fren sistemi olası gücünün maksimum yüzde yirmisi ile yumuşak bir frenleme başlatabiliyor. Sistem ayrıca dur kalk asistanı ile de ideal bir ikili oluşturuyor. Bütün bunlar sürüş güvenliğinin artmasını sağlıyor. Mercedes-Benz tarafından üretilen O M dört yüz yetmiş F E motorunun önceki durumda iki yüz doksan kilowatt güce sahip versiyonu iki bin yirmi bir yılından itibaren daha da güçlendi. Tourismo on altı modellerinde motor gücü yirmi beş kilowatt daha artırılarak üç yüz on beş kilowatt'a çıkartıldı. Bu güçlü motor Mercedes-Benz'de yakıt tasarrufunda daha da etkili sonuçlar elde etmemizi sağlıyor. Tüm Tourismo modellerinde teslimat sonrası retrofit yapılan multimedya sistem montajları yeni bir ihtiyacı ortaya çıkardı. Araçlardaki artan enerji tüketimi nedeniyle güvenliği artırmak için kablo altyapısı ile ilgili optimizasyon gerekiyor. Mercedes-Benz araçlarında kablo altyapısı güncellenerek bu ihtiyaca cevap verildi. Yeni durumda Wi-Fi erişimi sağ arka aks arkasındaki bagaj odasına alındı. Yine Wi-Fi gibi F M S iki yüz yirmi volt güç ihtiyacı için kablo hazırlıkları arka aksın sağ arkasındaki bagaj odasına taşındı. Böylece kablo altyapısı retrofit multimedya montajı ile daha uyumlu hale getirildi. Ayrıca araçlarımızın tavan arka kısmında retrofit takılan uydu antenleri için de ön hazırlık sunuldu.
Yapılan optimizasyon sayesinde multimedya montajlarında araç üzerindeki müdahaleler ve olası güvenlik riskleri minimuma indirildi ve değer kayıplarının da önüne geçildi. Sürücü yatma yerindeki rulo kapak uygulaması standart donanımı olarak sunulmaktadır. Bu sistem iç mekanın değişen hava koşullarında yalıtımının sağlanması ve iç mekandaki kişiye özel alan standardını yükseltmek için uygulanmıştır. İç kısımdan yukarı çekilerek pratik bir biçimde açılan mekanizması ile kullanım kolaylığı ve konfor sağlamaktadır. Uzun seyahatler sırasında sürücülerin dinlenme ihtiyaçlarını karşıladıkları sürücü yatma yerinde diğer bir konfor özelliği minderin kalınlığının ve genişliğinin arttırılması ile sağlanmıştır. Yeni tasarımı ile on santimetre yüksekliğe sahip olan sürücü yatma minderi genişletilerek yüzeydeki hava akımlarının azaltılması sağlanmıştır. Yumuşak ve genişletilmiş minder ile sürücülerin daha konforlu biçimde dinlenebilmeleri sağlanmaktadır. Tüm Tourismo modellerinde Covid on dokuz salgınına karşı koruma amaçlı çözümler yer alıyor. Bu modelde antiviral etkili yüksek performanslı partikül filtreleri standart olarak sunuluyor. Klima kontrolü için yazılım güncellemeleri yapılabiliyor. Müşterilerimiz talep ederlerse servislerde yapılacak güncellemeler ile dışarıdan alınan temiz hava oranı daha da artırılabiliyor. Bu sistem sayesinde otobüslerin içindeki hava her iki dakikada bir tamamen değiştirilebiliyor. El dezenfektanı dispanseri ve sürücü koruma camı da opsiyonel olarak iki bin yirmi bir başından itibaren modellerimizde sunulabiliyor. Yeni otobüs siparişleri haricinde mevcut otobüslere de retrofit olarak eklenebilen bu donanımlar sayesinde daha güvenli ve huzurlu yolculuklar yapılabilir. Aktif filtre ile donatılmış araçlar yolcu kapılarında yolcunun görebileceği bir çıkartma ile de işaretlendi. Sürücü mahalline sürüş kolaylığını ve konforunu artıran yeni özellikler eklenmiştir. Sürücü için ayrı hoparlör, gece sürüşlerinde sürücülerin araçtaki müzik yayınını daha da kişiselleştirebilecekleri bir standart donanım olarak sunulmuştur. Geceleri özellikle ön sırada seyahat eden yolcuların dinlenme konforunun artırılması ve sürücü mahallindeki müzik yayınının yolcular tarafından duyulmasını minimize etmek için devreye alınmış bir donanımdır. Sürücü kontrol panelinde yer alan çift U S B ile mobil telefon ve küçük elektrikli aparatların kolaylıkla şarj edilebilmesi mümkün hale gelmiştir.
U S B şarj uzun yolculuklarda sürücülere mobil cihazlarını kullanırlarken önemli bir rahatlık sağlamaktadır. Sürücülerin araç kullanımları sırasında biriken evraklarını koyabilecekleri bir bölme sürücü koltuğunun solunda yan duvardaki bölmenin içinde yer almaktadır. Ergonomik tasarımı ile sürücünün erişim bölgesinde yer alan ve A dört boyutunda evrakların rahatlıkla yerleştirilebileceği bölme sürücülerimize büyük kolaylık sağlamaktadır. Tourismo modellerinde Bosch Smart Radio Audio sistemi Basic Plus kokpitin sağ üst köşesinde konumlandırılmıştır. Sürüş sırasında audio yayını kontrolü artık sürücü açısından daha konforlu bir biçimde yapılabilmektedir. Bu değişiklik sonrasında önceki konumda yeri boşalan gözler farklı amaçlar için kullanılabilmektedir. Standart donanım olarak sunulan deri direksiyon doğal malzeme olması nedeniyle kullanımda yumuşak, konforlu ve yüksek bir kavrama sağlamaktadır. Ayrıca deri malzeme sıcaklık ve soğukluk farklılıklarını da dengelemeye yardımcı olur. Bunun yanı sıra dayanıklı malzeme ve yüksek kaliteli işçilik sayesinde uzun ömürlüdür. Arka kapı kamerası, arka kapının açılmasıyla birlikte giriş ve basamaklar bölgesindeki görüntünün gösterge paneline yansıtılması ile çalışır. Üst kısımda yer alan kameranın hemen yanında konumlandırılan ışık da kapının açılmasıyla yanar ve görüntünün her durumda gösterge panelinde yansıtılmasını sağlar. Bu sayede yolcuların ve araç personelinin araca biniş ve inişlerinin daha kolay kontrol edilebilmesi sağlanır. Mercedes-Benz host hostes koltuğu kol dayamasını neredeyse iki kat genişletti. Eskiden otuz dört milimetre genişliğinde ve duvar tarafında olan kol dayama iki bin yirmi bir yılı itibariyle çift kol dayamalı ve altmış beş milimetre genişlikte standart olarak sunulmaya başlandı. Host ve hosteslerin oturma konforunu artırmak amacıyla değiştirilen bir diğer özellik de koltuğun elli milimetre daha aşağıda konumlandırılması oldu. Bu değişiklik ve yeni tasarım host ve hosteslerin oturduklarında ayaklarını hem daha geniş bir zemine konumlandırmalarını hem de dayama noktasına yaklaşmalarını sağladı. Tourismo'da sunulan Basic Plus kokpitte mevcut ayak dayama noktasının genişliği artırılırken araca biniş ergonomisinin yeni durumdan etkilenmemesini sağlayacak tasarım çözümleri de üretildi. Dinlenme kalitesini artıran bütün bu yeni özelliklerin yanı sıra host ve hosteslerin yolculuk esnasında içeceklerini koyabilecekleri bir bardak tutucu da bu alanda sağ B sütununa eklendi.
Basic Plus kokpitin sağ uç kısmına eklenen düğmesiyle host hostes koltuğunda oturan görevlinin yolculardan gelen çağrılara zamanında cevap vermesi sağlanıyor. Koltuğundayken host ve hostesin rahatlıkla görebileceği noktaya konumlandırılan uyarıcı ışık, yolculara sunulan hizmetin gecikmeden verilmesini sağlıyor. Turizm sektöründe özellikle rehberlerin ihtiyaç duyduğu kablosuz mikrofon araçlarımızın standart donanımına eklendi. Kablosuz olması sayesinde daha geniş bir alanda kullanım imkanı sunan mikrofon aracın içindeki iletişim kalitesini de artırıyor. Kullanılmadığı zamanlarda yerleştirileceği dek aynı zamanda mikrofonun şarj olmasını da sağlıyor. Mercedes-Benz tüm araçlarında asla şarjın bitti sorunu yaşatmıyor. Standart donanım olarak sunulan U S B şarj özelliği çift sıra koltuklu araçlarda da koltuk arasında ve ön uç kısımda yer alıyor. U S B şarj özelliği sayesinde yolculuklarda mobil cihazların pil sınırları ortadan kalkıyor. Tourismo iki artı bir modellerinde yeni koltuk raylı sistemi sunulmaya başlandı. Araçlarda koltukların zeminle bağlantısını daha güvenli kılan bu sistem, kullanım hatalarından kaynaklanabilecek değer kayıplarının önüne geçiyor. Aracın orta koridorunda yer alan ve alüminyum trim etkisi yaratan yüzey çıtasıyla baştan sona fark yaratan bu donanım, araç içindeki estetik çıtasını daha da yukarı taşıyor. Ahşap görünümlü P V C ile de oldukça uyumlu bir görünüm sağlayan yeni koltuk raylı sistemi kullanım kolaylığı da sunuyor. Arka dörtlü koltuk sırası haricinde tüm koltukların zemin bağlantısı bu sistemle sağlanıyor. Standart koltuğa göre daha yumuşak bir yapıya sahip olan Softline koltuklar yolculukların konforunu daha da artırıyor. Kırmızı ve gri renkli kumaşlarla sunulan Softline koltuklarda opsiyonel olarak gri ile kombine edilen yeşil, turuncu ve siyah renk alternatifleri de bulunuyor. Yeni koltuklarda kullanılan Composition deri başlık silinebilme özelliği sayesinde hijyen standardını da yükseltiyor. Tüm şehirler arası Mercedes-Benz otobüslerde standart olarak sunulmaya başlanan koyu renkli camlar sayesinde yolculuklar artık daha konforlu. Koyu renkli camlar yaz aylarında güneşin yarattığı sıcaklık ve fazla ışığın olumsuz etkilerini ortadan kaldırıyor. Bu camlar sayesinde araç içinde hissedilen klima etkisi yükseliyor ve çevre daha rahat izleniyor. Araç içinde sağladığı konforun yanı sıra koyu renkli camlar aracın dış görünümüne de farklı bir şıklık getiriyor.
Orta koridorun ön kısmında yer alan tavan ışıklarının kademeli olarak ayarlanması sayesinde aracın ön camındaki yansıma azaltılmıştır. Bu donanım ile beraber tüm tavan ışıkları yüzde otuz beş kısık modda yanarken yolcuların da gece seyahatleri daha konforlu hale gelmiş. Özellikle mola öncesi ve sonrasında aracın içinde ışık konforu artmıştır. Bir diğer yeni özellik olan çift camlı ve koyu renkli tavan camları ile de aracın içinde ve dışında sıcaklık farkından oluşacak nemlenme en aza indiriliyor. Bu camlar yukarıdan gelen güneş ışığının etkisini de azaltıyor. Arka kapı bölgesinde konumlandırılan mutfak ünitesinin üzerine yeni bir özellik olarak paket rafı dolabı eklendi. Mutfak noktasına yakın olduğu için kullanımı pratik ve fonksiyonel olan bu dolap kilitlenebiliyor. Host ve hostesler özel eşyalarını da bu dolapta muhafaza edebiliyor.